Herkese merhaba, ben Pelin. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. İnsanlık tarihinin en önemli buluşlarından bir tanesi olan Çatalhöyük'e gideceğiz bugün. Taş devri zamanını sizinle beraber yaşayacağız. Hadi gidelim o zaman, nasılmış görelim. Çatalhöyük'e geldiğinizde sizi karşılayan bazı yapılar var. Şu arka tarafta bir ziyaretçi merkezi var. Buranın içerisinde Çatalhöyük'e ait işte bilgiler, içerisinde bulunan, evlerin içerisinde bulunan resim figürleri daha ayrıntılı anlatılmış. İlk önce orayı ziyaret ederek bilgi edinebilirsiniz. Aynı zamanda burada örnek evler görüyorsunuz. Model evler var. Yani Çatalhöyük evlerinin nasıl olduğunu, içerideki hayatın nasıl olduğunu size anlatan ve e, örnekleyen evleri burada ziyaret ederek daha sonrasında da şu arka tarafta gördüğünüz e, Çatalhöyük'ün kazı çalışmasına, kazı alanına gidebilirsiniz. Burada geldiğinizde iki tane kazı alanı var. Bir burada var. Buradan çıktıktan sonra devam ediyorsunuz. Bir de ileride bir tane daha kısım var ve orayı da tamamladıktan sonra tekrar başladığınız noktaya geri gelebiliyorsunuz.
Evet, şu anda Çatalhöyük'teyiz. Buranın insanlık tarihi açısından çok çok önemli bir yeri var. E, çünkü insanların yerleşik hayata geçtiğinin kanıtını e, burada bilim adamları keşfetmişler. Aslında yerleşik hayata geçmeden önce insanoğlu milattan önce on bin yılları civarında, işte taş devri zamanlarında e, arka tarafta bulunan Karadağ ve Hasan Dağı civarlarında mağaralarda yaşıyorlardı. Ve orada e, vahşi hayvanları avlayarak yaşıyorlardı. E, daha sonra doğadaki malzemeleri işlemeye başladıklarında, e, nasıl işleyeceklerini öğrendiklerinde işte buraya, yani Çatalhöyük'e yerleşmeye başladılar. E, burada iki tane kazı alanı var. E, birazdan buraları gezeceğiz ve içerideki ev yapılarını göreceğiz. Nasıl yerleşik hayata geçtiklerini, e, nasıl ev yaptıklarını hep beraber içeriye girelim. Nasıl olduğunu görelim. Neolitik devir olan Taş devrinin Cilalı Taş Devri kısmında insanlar yerleşik hayata geçmeye başlıyorlar. Bu Çatalhöyük'te bulunan bu kazı alanında ise yerleşik hayata geçtiklerinin kanıtları keşfedilmiş. İnsanlar buraya tek tip şekilde evler yapmaya başlamışlar. Çatalhöyük'te yaşayan insanlar burada evlerini yaparlarken e, genellikle kare ve dikdörtgen şeklinde yapmışlar ve duvarları dip dibe. E, hiçbir şekilde sokak, mahalle kavramı yok burada. Ee, ve bir evin ömrü yaklaşık olarak seksen yıl. Bu seksen yıl dolduktan sonra ya da işte artık ömrü tamamlandıktan sonra evin yıkıldığı zaman üzerine e, doldurarak yeniden tekrar bir ev inşa ediyorlar. İşte bu da böyle katman katman olduğu için buralarda höyükleşme meydana gelmiş ve aslında Çatalhöyük isminin verilmesinin sebebi de bu. Burada iki tane yerleşke var. İki tane de olduğu için de ismi Çatalhöyük. Buranın çevresi çok verimli topraklarmış zamanında, tabii o zamanlar. E, çevresinde sulak alanlar var ve oralarda insanlar tarım yaparak e, ve hayvanları evcilleştirerek burada yaşama, yerleşik hayata geçmeyi e, başlamışlar. Çatalhöyük insanları evlerini yaparken kerpiç, kamış ve ağaç kullanmışlar. Tamamen evler birbirlerine e, yapışık vaziyette. Sokak kavramı yok, mahalle kavramı yok. İnsanlar evlerini yaparlarken pencere, kapı da kullanmamışlar. Peki ulaşımı nasıl sağlamışlar? Çatılarda bulunan, düz çatılarda bulunan e, küçük deliklerden içeriye giriyorlarmış ve oraya da ulaşabilmek için e, kavak ağacından e, merdiven yapmışlar ve o merdivenle çatıdan içeriye girip çıkabiliyorlarmış. Peki diğer e, insanlar ulaşımı evlerine nasıl sağlıyorlar? Düz olan çatıların üzerinden sağlıyorlarmış.
Çatalhöyük'te yaşayan insanların attığı temeller binlerce yıl boyunca nesilden nesile aktarılarak bugünkü uygarlığı oluşturdu. Günümüz medeniyetinin kökleri olan tarım, inanç, sanat, şehirleşme gibi kavramların gelişimi Çatalhöyük'te iki bin yıllık bir süreçte izlenebiliyor. Burada yaşayan insanlar e, tahmini olarak yaklaşık sekiz bin kadar nüfus yaşamış. Burada da şimdi temsili bir eve geldik. Burada Çatalhöyük'teki evlerin iç kısımlarını da temsili şekilde mimarileştirmişler. Biz de onların içerisinden bir tanesindeyiz. Çatalhöyük'te yaşayan insanlar demin yukarıda da gösterdiğimiz gibi evlerine girişlerini pencere ve kapıdan değil çatıdan yapıyorlardı. Çatıda açtıkları küçük bir delik ile evlerine ulaşımlarını sağlıyorlardı. Peki bu çatıya nasıl ulaşıyorlardı? İşte burada da gördüğünüz gibi ağaçtan yapılmış bir merdivenle yukarıdaki çatıya ulaşarak böylelikle evlerine giriş çıkış yapabiliyorlardı. Pencere ve kapının olmaması aslında onları da dışarıdaki yabani hayvanların saldırılarından ya da olumsuz hava şartlarından onları koruyordu. Burada merdivenin hemen altına yapmış oldukları ocak bölümünü görüyorsunuz. Bu ocaktan çıkan dumanlar da böylelikle çatıda açtıkları delikten dışarıya çıkıyorlar. Yani aslında tam o deliğin altına ocaklarını yapıyorlardı. Yemeklerini burada pişiriyorlardı. Hatta şöyle bir bulgu da var. Buradan çıkan dumanlar o kadar çok duvarı is yapmış ki bu duvarı sürekli sıvamışlar. Ve yapılan bir kazı çalışmasında da yüz altmış kez sıvandığını bulmuşlar bilim adamları burada yapılan kazılarda. Evlerin içi iki odadan oluşuyor. Günlük hayatlarını yaşadıkları, bir de kiler olarak kullandıkları, hemen onu da böyle küçük bir açıklıkla geçtikleri bir alan. Bu kilerde de muhtemelen yiyeceklerini, içeceklerini sakladıkları bölüm daha küçük bir yer zaten. En çok yaşam alanı ise burası. Burada da şöyle yerden birazcık yüksek platformlar gözlemliyoruz. Buraya genellikle işte uyumak için ya da oturmak için ya da günlük yaşamlarını sürdürmek için bu platformlarda oturuyorlarmış. Aynı zamanda şurada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum, bir çukur var ve burada bir mezar var. Evet, burada Çatalhöyük'te yaşayan insanlar aslında ölülerini başka bir yere ya da evin dışarısına gömmektense evin içerisine açtıkları çukurlara gömüyorlarmış. Ceset şeklinde gömmüyorlar. Bunun için ilk önce yaptıkları şey evlerinin, Çatalhöyük'ün bulunduğu evlerin daha da uzak bir alanına bırakarak yabani hayvanların önce etlerini yemesini bekliyorlar ve bir zaman sonra da giderek ölülerinin sadece kemiklerini toplayarak getirerek burada evlerinin bu sedirlerin altına açtıkları çukurlara yerleştiriyorlar. Aslında bu da bir gösterge. Yani ata kültürünü, E, hala devam ettirdiklerini, ölülerine saygı duyduklarının bir göstergesi olarak. Çatalhöyük'teki insanlar evlerinin iç duvarlarını beyaz sıva ile sıvamışlar ve üzerine de e, aslında bizim de evlerimizde yapmış olduğumuz e, ya da duvarlarımıza asmış olduğumuz resimler gibi onlar da evlerini süslemişler bir nebze. E, buradaki süs için kullanılan malzeme e, kırmızı aşı boya. E, burada görmüş olduğunuz daha çok insanlar ve hayvansal figürler var. Günlük yaşantılarını, işte av sahnelerini, e, kuşları, ağaçları, geometrik desenleri e, buralarda simgelemişler, sergilemişler. Tüm yaşantılarını da burada resim olarak da gözler önüne sermişler. Milattan önceki yıldan bahsediyoruz. İnsanlar e, yiyecek bulabilmek için mecburen avlanmak zorundalar. E, vahşi hayvanları da avladıkları oluyor tabii ki. E, bunu avlamak için hızlı ve cesur olmak gerekiyor. E, avı avladıktan sonra da insanların o gurur tablosunu evlerinin duvarlarına yansıttıklarını görebiliyoruz. Günümüzün evlerinde rahat kuş tüyü yataklardaki gibi yatak beklemeyin milattan önce. Bu görmüş olduğunuz platformların üzerinde e, avladıkları hayvanların ya da işte koyun postu, inek postu gibi sadece onu sererek üzerlerinde bu alanlarda uyuyorlardı. Ve o zamanların gördükleri rüyaları acaba ne olabilir insanların? Muhtemelen av sahneleri olabilir. Belki uyandıktan sonra da uyanır uyanmaz buradaki figürleri rüyalarında gördüklerini hemen resmetmiş de olabilirler. Çatalhöyük'te yaşayan insanlar sadece etinden sütünden yararlandıkları hayvanları evcilleştirmemişler. Bunun dışında kedi ve köpeği de evcilleştirmişler. Yapılan kazı çalışmaları sonrasında evin bir tanesinin içerisinde böyle bir figüre rastlamışlar. Arkeologlar bunun leopar olduğunu düşünmüş ama yapılan çalışmalar ya da kazı çalışmaları sonrasında burada hiçbir leopar kemiğine rastlamamışlar. Acaba evlerindeki besledikleri bir minnoş kedi olabilir mi bunlar? Çatalhöyük'te yaşayan insanların evlerini, duvarlarını boyadıklarını söylemiştik. Yapılan çalışmalar sonrasında bir tane evde duvarında böyle bir resim olduğu görülmüş. Ee, arkeologlar bunun en eski şehir planı olduğunu düşünüyor. Burada evlerini, yaşadıkları o höyün evlerini görüyorsunuz ve oranın hemen arkasında bulunan bir volkanik yanardağ patlarken resmetmişler. Arkeologlar da bunların karşı tarafta bulunan volkanik, eskiden volkanik olan Hasan Dağı olduğunu düşünüyor.